Dediğim gibi kızım, 200 liradan fazla verilmeyecek hiçbir oyuncağa. Anlaştık mı? Tamam anne, merak etme. Of, 200 liraya neler alırım neler. Ha, neler alırsın. Hadi gel girelim de gör neler alıyorsun. Ay ay anne, Barbie'nin tatil valiz. Anne, ne kadar acaba? Dur bakayım kızım. 1200 liraymış. 1200 mü? 1200 lira oyuncak mı olur? Olur olur, onu alamayız. Daha basit şeyler bul. Aa, Hot Wheels'ın arabasına bak. Hii, nasıl güzel arabalar. Ama yok ya, ben araba istemem. Şu alta bakayım. Ay, sen de tatlış bir koala mısın sen? Ayıcıklar var. Alaaddin'in sihirli lambası. Abi, bu gerçekten sihir yapıyor mu? Yapmıyor tabii ki canım, o bir oyuncak. <laughs> Biliyorum tabii ki. Şu ne? Frisbee mi? Şu turuncu şey. Evet, frisbee. Frisbee isterim ama gezmek istiyorum öncelikle. Şu tarafa doğru gidelim hadi. Aa, tatlı penguen, ne yapıyorsun? Merhaba. Ne kadarsın sen acaba? Anne, bu ne kadarmış? Bakacağım kızım. 380 liraymış. Şu küçücük penguen 380 lira. Evet kızım, artık her şey öyle. Bak, 200 liraya anlaştık, ona göre bir şey bak. Tamam tamam, ucuz bir şey. Bu harika kanatlardaki değil mi? Evet evet, eminim arkadaşlar. O uçaklardan birisi bu. Ay, çok meşhurdu ha bir zamanlar. Bundan alsam mı? Ay, bu da pahalıdır kesin. Şey ya, bilinen bir oyuncak ya. Neyse, şu tarafa doğru gideyim ben. Evet, bakalım ne var. <gasps> Unicorn, hem de pembe. Ben bir unicorn aşığıyım. Buldum alacağım şeyi galiba. Anneciğim, ne alacağımı biliyorum. Geldim, bakayım ne alıyorsun. Anne, şu alttaki unicorn'un fiyatına bakar mısın? Kızım, onu istiyorsun öyle mi? Evet, onu istiyorum. Hı hı, 850 lira. 650 lira daha koyarsan alabilirsin. Ne? 850 mi? Anneciğim, 850 liraya oyuncak mı olur? Eh, olmaz da kızım, oluyor işte. Şu tren mi? Of ya, yok, treni ne yapayım ben, hem de mavi. <gasps> Miniş! Balık miniş! Vallahi balık miniş bu. Ay anne, gel gel, ben alacağım şeyi buldum. Ha, neyi buldum bakayım. Şu minişin fiyatı neymiş? 640 lira. Ne? Küçücük miniş balık. Anne, emin misin? Altı üstü küçük bir balıktan bahsediyoruz. Bakayım kızım. Evet, 640 lira. Kızım, bunlar iyi marka oyuncaklar yani, çok popüler oldukları için böyle. Ama yani evet, hadi onu alamadım unicorn'u da. Şu minişi alaydım ya. Of ya, makus kaderim ya. Şuraya bakayım. Ha, bu ne ya?
Bunu bana yerde gösterir misiniz? Bak canım, şimdi bu nasıl çalışıyor biliyor musun? Gel şöyle yere. Gel şimdi buraya. Bak bunu böyle koyuyoruz. Böyle dönüyor. <gasps> Ay çok eğlenceli bir şeye benziyor. Anne gel anne. Şunun fiyatına bak. Şu mu kızım? Şu yukarıdakiydi değil mi? Baktım bir tanem. 380 lira. Ne? Ama şurada yani anne durmuyor bile, farkında mısın? Kaç saattir dönüyor. İşte o yüzden de 380 lira. Yani paran yetmiyor. Uf, tamam anne ya. Tamam, bunu da almıyoruz, anlaşıldı. Bu ne ya? Ay seni hiç beğenmedim oyuncak. Bu ne? Suratın bile görünmüyor. Senden hoşlanmadım. Aha buldum. Oyuncak ev. Çok severim. Anne oyuncak ev ne kadar abiden öğren. Kızım senin evlerin fiyatından haberin yok galiba. Yok ki nereden bileyim ben? Doğru, uzun zamandır oyuncak almadık. 2500 liraymış. Ne? 2500 mü? Nasıl yani? 2000, gerçek 2500. Evet kızım. Anne oyuncak 2500 olur mu? 2500 liraya biz marketten bir şeyler alıyoruz. Maalesef öyle. <gasps> Anne! Anne! Anne bisiklet deneyeyim mi? Dene bakalım hadi. Dur anne bir dakika. Ay anne bari bunu alalım mı? Kızım sana biraz küçük geldi. Ay evet ya. Biraz bana küçük kaldı ama çok tatlıymış. Ben de her gördüğümü istiyorum. Şimdi 200 liralık bir şey bulmam lazım. Of bir daha başa döneyim bakayım ne vardı ya. Heh. Uno. 160 liraymış. Param yetiyor. Bir de şu alttaki frisbee 120 liraymış. Ya ben bunları ne yapayım ya, bu kadar güzel. Barbie lütfen benim o. Anne baksana sadece Uno ile şeyi alabiliyorum. Kızım bütçemiz bu kadar maalesef. Ben de isterdim sana bütün güzel oyuncakları almayı ama üzgünüm. Ya bugünlük alsan. Hayır kızım, kesinlikle sözümden dönmeyeceğim. Seç bakalım ya Uno'yu ya Frisbee'yi. Kasada bekliyorum. Al ve gel. Ya siz olsanız hangisinden? Ama arkadaşlar haksızlık değil mi? Bu oyuncakların bu kadar fiyatta olması. Niye alamıyorum? Niye? <laughs> Of, Uno'yu alayım bari, arkadaşlarımla oynarım. İyi, alıp gidiyorum ben bunu kasaya. Siz de benim gibi misiniz? Oyuncak almakta zorlanıyor musunuz artık? Arkadaşlar görüşürüz. Ben götürüp Uno'yu ödeyeyim bari. Hadi hoşçakalın.